Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kuşlarımıza bakacağız.
Arkadaşlar kuş yumurtası var arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, burada bir tane kuşumuz var. O da yumurta felci geçirdi. Bir tane yumurtasını yaptı. Diğerini de birkaç güne yapar. Kuşlarımız böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kuşlarımızı çıkart kuşlarımızı çıkartıp güzel bir video yapacağız arkadaşlar.
on tane var. Şimdi Ömer sen çıkart kuşları.
Bir tane krem var.
Bak bak bak.
Oo, biraz şurayı çek, şurayı çek. Kuşlara bak. Bir tane de arabamız var arkadaşlar.
Ömer dumanlıyı biraz havaya at. Bir gök erkeğimiz var arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle munzurluyla bir tane alamız var.
Kuşlarımız var arkadaşlar.
Şöyle takla atıyor. Attım.
Toplamda on tane kuşumuz var arkadaşlar. Yarın birkaç gün sonra pazara gideceğiz.
Arkadaşlar burada da güzel bir çikolatamız var. Şöyle de güzel kuşumuz var arkadaşlar.
Bir tane de gök dişimiz var arkadaşlar. O da birkaç güne kadar yumurtlar.
Gök.
Onu da at Ömer.
Şöyle bir tane daha var. Elimi ısırdı, çıkaramıyorum.
Arkadaşlar şöyle dumanlımız var. O da biraz saldırgan ama bana işlemez. Bu da oyunludur arkadaşlar. Şöyle
Oynuyor mu?
oyunludur.
Alayı tekrardan bir atalım mı? Takla.
Arkadaşlar Ömer de burada işte.
Alayı yakalayayım mı?
Ömer de yanıma geldi video çekmek için. Ömer dedim video çekeceğiz. Bana dahil olur musun? Ömer dedi. Ömer kardeşim de geldi, beni kırmadı işte. Video çekiyoruz böyle. Böyle. Bu kuşçuluk işi kötü alışkanlıklardan e, kötü alışkanlıklardan uzaklar, uzak tutturuyor.
Alayı bir kümese sokup bir daha mı? Bir daha mı atsak alayı? Takla.
Alanımız böyledir arkadaşlar. Ömer.
Alayı tekrar atak mı lan? Ya ne kuşu oluyor? Arkadaşlar bu kuş uçamıyor. Yani bu kuşu havada bile yakalar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı.